Merhaba arkadaşlar, My Çizim kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine bana göndermiş olduğunuz ekrana çıkan soruların cevabını vereceğim. Gökçe Çelik beyaz kalem nasıl kullanılır gösterir misin demiş. Hemen gösterelim. Beyaz kalem arkadaşlar parlamaları belirtmek için kullanıyorum ben. Bu en son çizdiğim Darth Vader çizimim. Bunu da sağ üst köşeden karttan tıklayarak izleyebilirsiniz veya aşağıdaki açıklama bölümünden linkine tıklayarak izleyebilirsiniz. Beyaz kalem ben Uniball Signo kullanıyorum. Kalem markası bu, beyaz tükenmez. Bu şekilde şu görmüş olduğunuz beyaz noktaları, şuradaki görmüş olduğunuz beyaz noktaları belirtmek için kullanıyorum. Rastgele bir beyaz nokta ekleyelim. Bir şey olmaz. Bu şekilde ekliyorum mesela. Bu bir parlaklık katıyor çizime. Beyaz noktalar arkadaşlar fotoğrafta gördüğüm parlamalara göre koyuyorum. Kendi kafama göre koymuyorum. Yani siz fotoğrafta ne görüyorsanız oradaki beyazlık, bunu kullanabilirsiniz. Veya kağıdı boş bırakarak o noktayı e, kağıtta da belirleyebilirsiniz. Ama bununla bir daha üstünden geçtiğiniz zaman daha bir temiz görüntü elde edebiliyorsunuz. Burak Mutluer renk geçişi nasıl yapılır demiş. Burak'ın e, soruları için çok teşekkür ediyorum. Güzel sorular soruyor. Genelde zaten soruları çıkıyor arkadaşlar. Evet, renk geçişi nasıl yapılır? Ben iki renk arasındaki geçişi yapacağım. E, elimde yeşil ve mavi boyalar var. Şimdi bunlarla bir renk geçişi sağlayalım. Bir de beyaz boyamızı alalım. Beyaz boyamız da Derwent Coloursoft olsun. Şimdi bu iki renk arasındaki geçişi sağlayalım bakalım. Maviyle boyamaya başlıyorum. Bastırmadan arkadaşlar, ee, ne yavaş ne hızlı bir şekilde boyuyoruz. Renk geçişi olacak yerde bastırmıyoruz arkadaşlar. Hafif bir ton elde etmeye çalışıyoruz. Şimdi elimi hafif hafif kaldırıyorum. Evet. Yavaş yavaş bıraktım. Şimdi yeşili öbür taraftan boyuyorum. Koyudan açığa doğru yapıyoruz. Renklerin birleştiği noktada ikisi de az bir şekilde bastırmadan boyayacağız. Evet, şimdi rengi üstünden geçiyorum. Bu şekilde bastırmadan boyuyoruz. Bir daha bir mavinin üzerinden geçelim. Bir daha yeşille geçiyorum. Şimdi beyaz boyamızla render yapacağım. Yani renkleri birleştireceğim. Ben mavi kısımdan başlıyorum.
Birkaç kat geçiyorum beyazla ki daha iyi karışsın. Bir daha yeşille üstünden geçeceğim. Açık renkle bir daha üstünden geçerseniz daha iyi olur. Hataları daha azaltabilirsiniz bu şekilde. Şimdi bir daha beyazla üstünden geçip bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir renk geçişi elde ettik. Yeşilden maviye, maviden yeşile bir geçiş yaptık. İki rengin arasındaki geçişi bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Ahmet Emin Ölmez demiş ki çizerken kağıdı nasıl yıpratmadan ve kirletmeden tek bir seferde çizeriz demiş. Bunun için arkadaşlar elinizde sürekli silgi olması lazım ve elinizin altına boya yaparken bir kağıt veya Aydinger kağıdı alabilirsiniz. Bu şekilde daha iyi. Aydinger daha iyi olur. Alttaki çizimde görmüş olursunuz. Elinizin altına kağıt, peçete de alabilirsiniz. Çünkü mesela buraya boyarken buraya da boyadıysanız eliniz bu şekilde yayılarak kağıdı kirletecek. Elinize boya geçecek. Şöyle az bir şey sürdüğüm zaman zaten hemen elim boya oluyor. Bunun için elinizin altına bir şey almayı unutmayın. Kağıdınızı temiz tutabilirsiniz. Veya bir hamur silgi kullanarak kağıdı ince ince temizleyebilirsiniz. Ben bu çizimde kağıdı biraz fazla kirletmişim. Pek dikkat etmemişim. Bir de boyanız sağlamsa bazen çıkmayabiliyor kağıttan. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Elinizin altına kağıt koyarak bu işlemi sağlayabilirsiniz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Arkadaşımız hangi liseye gidiyorsun ve bir resim kursuna gittin mi önceden demiş. Ben liseyi Şişli Endüstri Meslek'te okudum. Motor bölümündeydim. Hiçbir kursa da gitmedim çizim için. Kendimi sürekli çizim yaparak geliştirdim. Sizin için de bunu tavsiye ederim. Sürekli çizim yaparak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bunu her defasında söylüyorum zaten. Ama kursa giderseniz daha hızlı bir şekilde gelişebilirsiniz. Beyşi ile Sevgi demiş ki başlarken yirmi T L'lik kalemle mi başladınız yoksa iki yüz T L'lik kalemle mi demiş. Tabii ki yirmi liralık kalemle başladım. Çünkü iki yüz lira bir anda hiçbir şey yapmamışken vermek saçma olurdu. Zaten o kadar da param yoktu o zaman. yirmi T L'ye Faber-Castell, Faber-Castell'in Art Grip modelinin on ikilisini almıştım. Şu başka bir kalem içine koymuşum. Bunlar arkadaşlar. Şunlar da farklı kalemler. Ee, bu kadar kalmış on ikiliden. Zaten mavi ve kırmızısını kullanmıştım ben. Mavi ve kırmızı turuncu tonlarını kullanmıştım. Güzel kalemlerdi. Bunlarla ilk yaptığım çizim de Volkswagen Golf olmuştu. Bu da bu şekilde bir çizimim. İlk renkliğe göre bence güzel olmuştu. Şu anki çizimlerime göre de tabii kötü duruyor. Ben bu boyaları beğeniyordum arkadaşlar. Biraz sert uçları ama dikkatli boyarsanız güzel işler çıkabiliyor. Ama bunun yerine Faber-Castell Classic Color'u tavsiye ederim. Bunun fiyatı biraz daha pahalıdır ona göre. Sait T N K insan yüzü çizme ile ilgili soru sormuş. Ben insan yüzü pek çizmediğim için bilmiyorum. E, bilen arkadaşlara sorarsanız e, size doğru cevap verirler. O yüzden bu soruya cevap veremiyorum. Kusura bakma. Oğuzhan Ecevit demiş ki pastel boya, kuru boya, guaj boya kullanacak mısın demiş. Zaten şu an kuru boya kullanıyorum ve arada marker kullanabiliyorum. Guaj boya ve pastel boya düşünmüyorum ama yağlı boya ilerleyen zamanlarda olabilir. Cevdet Öztürk ufak bir çizimi nasıl büyüterek çizebiliriz demiş. Bunun için arkadaşlar ben size önceden çizdiğim bir resmin üzerinde kareleme yaparak göstereceğim. Bu şekilde bir çizim var. Prismacolor'ları ilk aldığım zaman deneme amaçlı bir çizmiştim. Bakarak bunu çizmiştim hiç kareleme kullanmadan. Ee, bunun üzerine ben tabii ki çizgi çekmeyeceğim. O yüzden aynı boyutta bir aydinger kağıdı kestim. Şimdi bu aydinger kağıdın üzerine bir santim aralığında kareler çekeceğim. Sonra da deftere iki santim aralığında kareler çekip oradan aktarıp ona geçireceğim. Bu şekilde birer santim daha büyük bir şey çizmiş olacağız. Şimdi ona geçelim. Evet, aydingeri koydum buraya. Elime bir cetvel bir de pilot kalem alıyorum ve birer santim kare çekmeye başlıyorum. Birer santim birer santim işaretliyorum. Evet, işaretlememi yaptım. Şimdi çizgilerini çekeceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde kareleri çektim. Şimdi çizimin üstüne koyuyorum. Yani sizde fotoğraf olacak bu. Fotoğrafın üstüne koydum arkadaşlar. Şimdi hangi kaç tane kareye yer alıyor onları belirleyeceğim. Şuraya şöyle bir işaret koyalım. Buraya işaret koyalım. Buraya ve buraya işaret koyalım. Yukarıdan aşağı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kare var. Sağdan sola da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kare var. Bunların da yanlarına yazarsınız, sizin için daha iyi olur. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi dokuz kare, yediye dokuz kare buraya çizeceğiz arkadaşlar. Ama bu karelerin aralıkları iki santim olacak veya bir buçuk, ne kadar arttırmak istersek. Evet, şimdi boş kağıdımıza, çizimimizi yapacağımız kağıda kareleri çekiyoruz. Ben bir buçuk santim yapacağım. Karelerin kolay çıkması için H B kalemimi kullanacağım. Gold Faber serisinden H B kalemim. Yani böyle sert uçlu bir kalem seçerseniz, bastırmadan çizerseniz kolay silinebilir. O yüzden ben bu kalemi kullanacağım. Şöyle çizgimizi çekelim.
Evet arkadaşlar, boş kağıdımıza da kareleri çizdik. Şimdi fotoğraftan, yani çizimimden boş kağıda büyüterek onu aktaracağım. Yani burada bu karede ne varsa buradaki kareye geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde e, çizimi büyütmüş olacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde e, fotoğrafı büyüterek kağıda çizdik. E, şu karelemeyi bir kaldırayım ya da böyle bir bakın. Zaten belli oluyor bu şekilde. Bu boyuttan bu boyuta getirdik. Kareleri daha büyütürseniz daha çok büyüyecektir. İstediğiniz boyutta büyütebilirsiniz bu şekilde. Yani bu yöntem sizin için faydalı olacaktır. Denemenizi tavsiye ederim. Zaten sormuş arkadaş. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu like atıp paylaşabilirsiniz. Ve benim diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.